Öğrenciler tercih yapacaklar, listeler oluşturuluyor. Onlara en son sözleriniz olarak neler tavsiye edersiniz?
Ben özellikle bölgemizde bulunan öğrenci adaylarına, tabii tüm Türkiye'deki öğrencilere, uluslararası öğrencilere de seslenmek isterim ama yakın bölgede bulunan öğrencilerimizin öncelikle tercihleri arasına Bayburt'u mutlaka eklemelerini arzu ediyorum. Hemen yanı başımızda Trabzon gibi, Erzurum gibi, Rize gibi büyük şehirler var. Bu şehirlerdeki öğrenci adaylarının kendi şehirlerinden sonra ikinci seçeneği neden Bayburt olmasın? Bayburt hem çok kolay ulaşabilecekleri bir nokta, tarihi İpek Yolu üzerinde e, bir şehrimiz, kadim bir şehir. E, Kendileri için yakın bir destinasyon diyebilirim. Bu şehri tercih etmelerinin öğrencilerimizin eğitim öğretim hayatı boyunca kendi aileleriyle de dinamik ilişki kurabilmeleri açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bunun ötesinde Bayburt'a karayolu, hava yoluyla Erzurum ve Trabzon'u kullanarak ülkemizin tüm bölgelerinden tüm öğrenci adaylarımız rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Bunu da belirtmek isterim. Bundan hiçbir biçimde endişeleri olmasın öğrencilerimizin. Ulaşım açısından da Bayburt konforlu bir il. Uluslararası öğrenciler için de güvenilir, ucuz olması münasebetiyle tercih edilebilir bir üniversite olduğumuzu düşünüyorum. Bu çerçevede yeni bir gelişmeyi de belki sözlerimin sonunda belirtmek isterim.
Teşekkür ediyoruz.
Bu da mühendislik fakültemizin ilk kez uluslararası öğrenciler için kontenjan ayıracak olması. Dolayısıyla bizi izleyen uluslararası öğrenciler de varsa, yurt dışından hemşerilerimiz de varsa, vatandaşlarımız da varsa mühendislik fakültemizi tercihleri arasına lütfen katsınlar.
Tercih edebilirler. Bunu da izleyicilerimize buradan paylaşmış olalım.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür